Akıllara durgunluk veren görüntüler Bursa'da güvenlik kameraları ile kaydedildi. İş yerine giren ayı ortalığı savaş alanına çevirdi. Uludağ'da yiyecek bulamayan ayı bölgede bir işletmeye girerek masaları talan etti. Masaların devrilmesiyle korkan ayı hızlıca işletmeden kaçarken o anlar güvenlik kamerasına an be an yansıdı. Öldüresiye darp ettiler. O anlar vatandaşlar tarafından cep telefonları ile kaydedildi. Adana'da yol verme üzerine çıkan kavgada motosiklet sürücüsü 4 kişi tarafından öldüresiye dövüldü. Saldırganlar olay yerinden kaçarken darp edilen kişi hastaneye kaldırıldı. Diğer darp görüntüleri ise yine Adana'dan. Yüzü kar maskeli 5 kişi sokak ortasında bir kişiyi sopalarla öldüresiye darp edip bir otomobille kaçtığı anlar görüntülendi. Olayla ilgili 2 kişinin gözaltına alındığı öğrenildi. Şahsı darp edenlerin kiracısı ve arkadaşları olduğu tespit edildi. Otomobiller ardı ardına patladı. Yaşanan korku dolu anları mahalle sakinleri kayda aldı. İstanbul'da gece saatlerinde park halindeki bir otomobilde henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangın park halindeki diğer 4 araca da sıçradı. Yaralanan kimsenin olmadığı olayda araçlar kullanılamaz hale geldi. Otomobil hafriyat kamyonuna ok gibi saplandı. Sürücünün hayatını kaybettiği kaza güvenlik kameralarına yansıdı. Hatay'da seyir halindeki hafriyat kamyonu ile aynı istikamette ilerleyen otomobil çarpıştı. Kazada otomobil sürücüsü hayatını kaybederken araçta yolcu olarak bulunan 18 yaşındaki genç ağır yaralandı. Yolcu minibüsünde yaşanan kavga anı araç içi kamerası ile kaydedildi. Bıçaklı kavgada 3 kişi yaralandı. Olay Edirne'de yaşandı. Yol verme kavgası araç içerisinde devam etti. Motokurye minibüse binerek şoföre saldırdı. Yolcuların ayırmaya çalıştığı kavgada şoför ve ayırmaya çalışanlar hafif yaralandı.
Bursa Uludağ'da iki kişiye mezar olan otelde meydana gelen yangının başlama anı görüntüleri ortaya çıktı. Yangının sahur vakti personel tarafından yapılan mangal ateşinin personel dağıldıktan sonra yakın mesafedeki süs bitkisini tutuşturması sonrası çıktığı belirlendi. Güvenlik kamera kayıtlarından alev alan bitkiden düşen alevli parçaların otelin kafe kısmında başlayan yangını tetiklediği ortaya çıktı. Korkunç kaza Ankara'da meydana geldi. İki aracın kafa kafaya çarpışması sonucu ikisi çocuk, 6 kişi hayatını kaybetti. Katliam gibi kaza Ankara'nın Haymana ilçesinde bulunan Konya yolu üzeri çalış mevkiinde meydana geldi. Hatalı sollama sonucu iki araç kafa kafaya çarpıştı. Edinilen ilk bilgilere göre çarpışma sonucu 6 kişi hayatını kaybetti, 3 kişi ise ağır yaralandı. Myanmar'da 7.7 ve 6.4 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Yerin 10 kilometre derinliğinde meydana gelen depremden yaklaşık 12 dakika sonra 6.4 büyüklüğünde artçı sarsıntı yaşandı. Arama kurtarma ekipleri deprem bölgesine sevk edildi. Deprem komşu Tayland'da da yıkıma yol açtı. Bangkok'ta bir kişi hayatını kaybetti, 43 kişi ise kayıp. Can kaybı ile ilgili henüz net veriler bulunmuyor. Güney Kore'de 21 Mart'ta başlayan orman yangınlarında hayatını kaybedenlerin sayısı 28'e yükseldi. 3 farklı bölgede 120'den fazla helikopterin konuşlandırıldığı bildirildi. Hollanda'nın başkenti Amsterdam'daki Dam Meydanı'nda bıçaklı saldırı düzenlendi. Saldırıda 5 kişi yaralandı. Saldırganın bir vatandaş tarafından yakalanma anı ise kameralara yansıdı.